Herkese selam dostlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber Bedwars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir şekilde başlayalım dedim. Bu arada bir önceki video için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Yazdığınız yorumlar, beğeniler, izlenmeler beni çok mutlu etti. Dedim ki hemen yeni videoyu çekmem lazım. Hadi işimiz gücümüz yok, hadi koş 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 diye bugünü bekledim. Şimdi de videoyu çekiyorum. Videoyu beğenip abone olup like atmazsanız çok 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 sevinirim. Hadi başlayalım. Lan lan lan. Abi adam benden hızlı yukarı çıkıyor. Adam benden daha iyi yukarı çıkıyor. Düş aşağı bakayım. Bay bay. Hop hop. Kırdım. Hop gel bakayım. Dı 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 dı. Abo adam bana vurma. Sen bana nasıl vurursun ya? Gençlerin hiç saygısı yok. <laughs> Şöyle gel gidelim şöyle. Hop. Şöyle hemen gidelim. Yeşili kırabilir miyim ya? Abi yeşili neden kıramıyorum ya? Ben de her şey çok piksel gibi ya. Garip bir şekilde. Sizde nasıl görünüyor bilmiyorum ama sanki ben de oyun pikselleşmiş gibi. Yani sanki minecraft oynamıyormuşum gibi konuşuyorum ya. Zaten piksel oyun. Ama daha bir piksel görünüyor. Anlatabiliyor muyum? Neyse ben şuradan bir kazma alacağım. Sizi bilmiyorum ama. <laughs> Adamın önünde yatağını kırdım lan. Kanka bu ne biçim oyun tarzı? Neyse. Aldık, sorun yok. Şöyle hızlı bir şekilde al elmamızı yiyelim. Şunu alalım, şunu alalım ve hadi gidelim. Gelin. Ne güzel yaptım. Oğlum nereye yaptın şu yolu ya? Bizim eve kadar çıkmışsın ya. Bu arada bizim ev 4. katta. O yüzden ben kaç videodur bizim eve kadar çıkmışsın diyorum. Aslında haklıyım. E kanka ne yapıyorsun? Adam bana vurmayı düşündü bir an ama olmadı gibi ya. Hayaller işte. Bazen hayaller gerçekleşmez. Hayat işte. Ah ah. Yapacak bir şey yok. Bir gün sen de insanları öldürürsün. Merak etme. Benim gibi 10 yılını ver Minecraft'ta, sen de adamı öldür. <laughs> Vallahi ya. Kaç yıl oldu ya? Vallahi 9-10 yıl oldu benim de Minecraft'ta başlayalı. Videolarını izleyeli de bir 10-11 yıl oldu. Bayağı oldu ya. Allah yıllar geçti üstünden. Hop şöyle. 1.9 çıktığı zaman ben oyunu bırakmıştım. Şu an 1.20 sürümleri var Minecraft'ın. Çok çabuk geçiyor o zaman, biliyorsunuz mu ya? Bazen böyle düşünüyorum böyle. Ne kadar çabuk geçmiş aradaki. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim de. Bir kere daha öldürmem lazım. Tamam öldürün. Rahat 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 rahat. Ama bir kere daha öldürebilir miyim? Orası işte muamma.
Öldürdüm. Güzel. Şöyle hızlı bir şekilde alalım. Hop şöyle. Altın elmamızı yiyelim. Oğlum bir tek benim yatağım mı kaldı ya? İşte bak yatağımı o kadar iyi koruyorum ki. Görüyorsunuz. Bu arada 5 yatak... Neyse. <laughs> 5 yatak kırmışım bu arada. Garip bir şekilde. Şimdi ben o kadar gittim. Muhtemelen 2-3 blok daha yana gitsem bence ben yetişirim oraya. Yani şuradan bayağı gittim. Şurada filandım herhalde ben. Düşünecek olursak şuraya gidersem bence o adamı rahat bir şekilde alabilirim. Hadi gelin TNT jump yapalım. En azından deneyelim. Oh kafam. Burada adam var mı? Yok mu? Çok kötü bir. Ben şimdi seni aşağı düşürmez miyim ya? Bekle bekle. Dur, 40 demir ol. Ya abi hadi hızlı 40 demir ol da şu adamı düşüreyim ya aşağı. Üf. Ya öf. Hepsi oyunun suçu. Ben ne güzel yenecektim şu adamı. Kafasına vuracaktım. <laughs> İkisi de ortaya gidiyordum. Ben de onların arkasından gideyim. Nasıl fikir? Hemen şuradan gidelim şöyle. Bu videoyu çok kesmeyi düşünmüyorum böyle. Tamamen eğlence üzerine bir video olsun diye düşünüyorum. Hem teşekkür etmek istedim size. Eğer istediğiniz video fikirleri varsa bu videonun altına yazarsanız sevinirim. Challenge fikirleriniz olur. Belki yeni bir seriye falan başlarız böyle. Sizin yani challenge'ları yapmaya çalışıyorum diye bir seriye başlarız. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Yazarsanız çok çok mutlu olurum. Hadi devam edelim. Ya oğlum o adam oradan gidiyor. Ben onun arkasından gidiyorum. O benim arkamdan gidiyor. Herkes birbirinin arkasında. Lan nasıl gördün lan? Nasıl görebilirsin ya beni? Nasıl beni görebilirsin ya? Ben süper düper 16 zümrüt mü? Abi ben 16 zümrütü vermek istemem aga. Ben bu adamı alır mıyım? Alırım ben bu adamı. Şu yaptığımı <laughs> hiçbir YouTuber yapmaz ama ben yaparım. 16 zümrüt 8 elmas attım az önce yere. Çünkü ben bu adamı öldüreceğimi biliyorum. Öl bakayım. Bye bye. <laughs> Neyse bu videonun da sonuna gelelim. Kısa olsun, öz olsun. Ben artık kaçıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.